Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lahmacun yapmayı düşünüyorum. Evde hamurumu yapacağım. Evde fırında pişireceğim. Gördüğünüz gibi göz kararıyla un, bir tatlı kaşığı toz şeker ve yarım tatlı kaşığı da tuz. Lahmacunlarımı açıyorum. Siz isterseniz merdane ile, isterseniz oklavayla. Ben oklavayla daha rahat açıyorum böyle. Şöyle inceltiyorum. Şu şekilde elinizle de açabiliyorsunuz. Genişletmek amacıyla. İç harcını koyacağız. İç harcımızda 2 adet soğan, bir çeyrek demet maydanoz var. Kuzu kıyma var işte 250 gram. Şimdi buraya sepeceğiz. Göz kararıyla elle daha iyi oluyor. Şu an kameramanım olan oğlum maalesef kızımı uyutmakla meşgul. Böyle ben hem süreceğim hem çekeceğim.